Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. yirmi beşinci hadis Cabir bin Abdullah el-Ensari'den mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri bizim hanemize teşrif buyurdular. Biz dahi onun için bir koyun kestik. Bizim koyun boğazladığımızı gördüğünde buyurdular ki, bu menzilde olan cemaat bizim eti sevdiğimizi bildiler. Biz istemeden bizim beğendiğimiz et ile ziyafet murat edip başka yiyecek kaydında olmadılar. Bu hadiste işaret vardır ki hane sahibi mümkün ise misafirin sevdiği şeyi tedarik eylesin. Misafire dahi layık olan budur ki hane sahibine zahmet olmaz ise sevdiği yiyeceği istesin. Bu hadis-i şerifte bir kıssa vardır. Şeyh İbn Hacer bu kıssayı Hazreti Cabir'den şu yönüyle rivayet etti ki Hendek gazasında Hazreti Cabir Resul-i Ekrem Hazretlerinin yemek yemediklerini hissedip evine geldi. Hanımına dedi ki yanında yemeğe uygun bir şey var mıdır? Zira Resul-i Ekrem Hazretlerinde ziyade açlık hissettim dediğinde hanımı bir dağarcık çıkardı ki içinde bir kile, bin kırk dirhem miktarı arpa var ve dahi bir semiz koyunumuz var dedi. Cabir buyurdu ki ben o koyunu boğazladım ve hatun arpayı değirmende çekip un etti ve eti çömleğe koyup ateş üzerine koyduktan sonra ben Resul-i Ekrem Hazretlerine ayaklarının toprağına yüz sürüp dedim ki ya Resulallah, iki üç adama yetecek miktar yiyecek hazır ettim. Zatınız bir iki arkadaşınızla teşrif buyurun. Bu bendenizi, kulunuzu mesrur edin diye davet ettim. Resul-i Ekrem Hazretleri dahi Hendek gazasında hazır olanların hepsine buyurdular ki ey ehli Hendek, Cabir yiyecek hazırlayıp hepinizi davet eder. Cümleniz Cabir'in davetine icabet ediniz buyurdu. Hazreti Cabir buyurdular ki Resul-i Ekrem Hazretleri ehli Hendek'in cümlesini davet ettiği gibi ben evde olan yiyeceğin azlığını ve ehli Hendek'in çokluğunu düşünüp telaşa düştüm. Resul-i Ekrem Hazretleri buyurdu ki ya Cabir, sen sürat ile ve ehli beytine söyle ki ben varmadıkça çömleği sehpa üzerinden indirmeyesin ve hamuru ekmek yapmayasın. Ben dahi süratle evime gelip Resul-i Ekrem Hazretlerinin emrine imtisal ettik ve o saadetle teşrif buyurdular. Hamuru mübarek ağızlarından biraz tükürük ve çömleğe dahi biraz tükürük koyup ve her birine bereket ile dua ettiler ve buyurdular ki hamuru ekmek yapmaya başlasınlar ve çömleği sehpadan indirmeden kevgir ile içinden etini kurtarsınlar. Cabir dedi ki ehli Hendek bin adet miktarı var idi. Hepsi turna kuşu gibi doyup gittiler ve çömlek önceki gibi sehpa üzerinde kaynar ve bu kadar ekmek yendikten sonra hamur evvelki kadar idi. İbn Hacer'in beyan ettiği kıssa budur. İşte şu mucize-i bereketi bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir.
yirmi altıncı hadis Hazreti Cabir'den mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri Mescid-i Şerif'ten yahut Beyt-i Mübareklerinden çıktılar. Ben kendilerine yakın idim. Ensardan bir hatunun hanesine indiler. O hatun Resul-i Ekrem Hazretleri ve etbaına ziyafet için bir koyun kesti. Pişirip yüksek huzurlarına getirdi. Resul-i Ekrem Hazretleri o koyundan hazır olan ashabıyla yediler. O ensarlı hatun Resul-i Ekrem Hazretlerinin huzur-u şeriflerine biraz taze hurma konulmuş bir sepet getirdi. O hurmadan yediler. Sonra öğlen namazı için abdest aldılar. Öğle namazını kıldılar. Sonra o hatunun ziyafetinde başlangıçta kuşluk yiyeceğini yediler. Sonra akşam yiyeceğini ikindiden evvel yediler demektir. Burada birkaç meseleye işaret edilmiş olmaktadır. Bir yiyeceğin bir miktarını sabah ve diğer miktarını akşam yemek caiz oluşudur. Diğeri, yemeğin akabinde yemiş tipi şeylerin yenilmesinin caiz olduğu ve diğeri, bir abdest ile birkaç vakit namaz kılınmasının caiz olduğu. Diğeri, ateşte pişen yiyeceğin yenilmesinde abdest yenilemenin lazım olmadığı. Diğeri, bir günde iki kere yemek, yemek caiz olduğu. Ancak sünnet olanın bir defasında gayet az yemek olduğudur. yirmi yedinci hadis Ümmü Münzir'den mervidir. Mezkur Ümmü Münzir'in ismi Selma'dır. Resul-i Ekrem Hazretlerinin halalarından biridir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri benim haneme teşrif etti. Hazreti Ali onun ile beraber ve benim hanemde asılı birkaç hurma salkımı var idi. Ümmü Münzir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri ayak üzerine kalkıp o asılı salkımdan hurma yenilmesine başlandı. Hazreti Ali dahi Resul-i Ekrem Hazretleri ile salkımdan hurma yemeye başladı. Resul-i Ekrem Hazretleri Hazreti Ali'ye hitap edip buyurdu ki ya Ali, sen hurma yemekten feragat eyle. Zira sen hastalıktan yakında kurtulup evvelki sağlığın mertebesine varmadın, sana zarardır. Ümmü Münzir dedi ki Hazreti Ali Resul-i Ekrem Hazretleri'nin emri şerifine imtisalen hurma yemeyi terk edip oturdu. O asılı hurma salkımından yerlerdi. Ümmü Münzir buyurdu ve Hazreti Ali hurmadan feragat eyledi. Hasreten Hazreti Ali için vesaire hazır olanlardan istekli olanlar için kolu arpa unu ile pişirip hazırladım. Resul-i Ekrem Hazretleri o yiyeceği gördüğünde buyurdular ki ya Ali, şu yiyecekten ye. Bu yiyecek senin mizacına ziyade muvafıktır. Burada ince nokta o. Yani yiyeceklerin mizaca göre olması önemli. Bugün tıp da bunu gösteriyor. Ve insanlar mizaca göre yemeli. Mesela kimine domates yararken kimisine yaramıyor.
Hastalığa göre, mizaca göre, yapıya göre, karaktere göre, aynen beynin sağ lob kısmı ile sol lob kısmının farklılığı, kabiliyet farklılığı gibi. Bugün belki daha yeni yeni anlaşılıyor, girilmedi ancak ilaçlar da öyle. Yani diyelim ki bir insan grip olmuşsa herkese bir herhangi bir hastalığından dolayı aynı ilacı yazmaktansa kişiye göre ilaç yazılması daha uygundur. Çünkü mizaç farklılığı önemlidir. İbn Hacer buyurdu ki Resul-i Ekrem Hazretlerinin Hazreti Ali'yi hurma yemekten men ettiklerinin hikmeti budur ki mutlaka hastalıktan yeni kalkmış kimseye yemiş çeşidi şeylerin zararlı olduğunu beyandır. Yani mesela bunu diyelim ki ameliyat olmuş bir insana su şifa olduğu halde yasak. Bunun gibi yani mizaca göre, duruma göre, hastalığa göre, sağlığa göre yiyip içmeli. Zira mida, mide yemiş tipi şeylere tez alışmaz. Tabiat zayıf olmakla o yemişin zararını def'e kadir olamaz. Arpa suyunda gıdalanma ve yumuşatma ve tabiatı takviye etmekle hastalıktan kalkan kimseye gayet faydalıdır. Ve bu hadis-i şerifte işaret vardır ki gerek hastaya ve gerek hastalıktan yeni kurtulan kimseye perhiz lazımdır. Ki bugün doktorların da genelde tavsiye ettiği şey perhizdir. İşte oruç bunun ibadet halidir. İbn-i Mace letaifinden bir şey rivayet eder ki Hazreti Süheyb buyururlar ki gözümün biri ağrırdı. Bir gün Resul-i Ekrem Hazretlerinin huzuruna çıktım. Önlerinde ekmek ile hurma var idi. Beni yemeğe davet ettiler. İcabet edip yemeğe başladığımda gözün ağrırken niçin hurma yersin buyurdular. Ve tarafı acizanemden ben hurmayı ağrımayan gözüm cihetinde çiğnemekteyim diye cevap verişime tebessüm buyurup hurmayı yemeye müsaade buyurdular. Yani belki de orada az etki yapılıyor. Allah alem. yirmi sekizinci hadis Hazreti Ayşe'den mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri bazen sabahleyin benim kaldığım haneye teşrif edip buyururlardı ki yanında sabah yiyeceği olacak bir nesne var mıdır? Ben bazı vakit ya Resulallah yoktur cevabı verir idim derlerdi ki ben oruca niyet ettim ve o gün oruçlu olurlardı. Hazreti Ayşe buyurdular. Resul-i Ekrem Hazretleri adetleri üzere bir gün teşrif buyurdular. Ben dedim ki ya Resulallah bize bir gün bir hediye verildi. Buyurdular ki o hediye nedir? Ben dedim ki hays'tır. Hays hurma, yağ ve un hepsi karıştırılıp pişirmekten oluşur. Bazı kere un yerine yağsız peynir koyarlar. Lakin el ile ovup bu üç şeyi karıştırarak yaparlar. Eside gibi tatlı ve latif bir yiyecek olur. Buyurdular ki ya Ayşe bil ki ben bugün oruçlu olmayı dilemiştim. Lakin oruca kat'i niyet etmemiş idim. Hazreti Ayşe buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri oruç tutmayı dileyip ve oruca kesin niyeti, niyeti cazime etmediğini beyandan sonra haystan yediler. Burada şu noktayı da mesela bir insan nafile oruç tutuyor ise, tutmuş tutum aynen tutuyor ise bozabilir. Hatta o nafile oruç böylece daha yani kendisine vacip olmuş olur.
Bir davet gibi uygun bir durumda bozabilir. Ancak bu elbette ki şeyde olmaz. Ramazan orucunda şu anda içinde bulunduğumuz gibi Ramazan orucunda olmaz, kefaret gerekir. yirmi dokuzuncu hadis Yusuf bin Abdullah bin Selam'dan mervidir. Abdullah bin Selam ve oğlu sahabilerdir. Abdullah bin Selam'ın oğlu dünyaya geldiklerinde oğlunu Resul-i Ekrem Hazretlerinin huzuru şerifine getirdi. Resul-i Ekrem Hazretleri kucağına alıp Yusuf tesmiye buyurdular ve müşarun ile o kendisine işaret edilen Abdullah bin Selam sahabenin büyüklerindendir. kırk üç tarihinde Medine-i Münevvere'de vefat etti. Yusuf bin Abdullah buyurdu, ben Resul-i Ekrem Hazretlerini gördüm. Arpa ekmeğinden bir parça mübarek eline aldı. O bir parça ekmeğin üzerine bir hurma koydu ve buyurdu. Şu hurma, şu arpa ekmeğinin katığıdır. Daha sonra o hurma ile ekmeği yediler. Bu hadis-i şerifte gıdayı bir yönüyle ıslah etmek uygun olduğuna işaret vardır dediler. Zira arpanın tabiatı soğuk ve kurudur. Hurmanın tabiatı sıcak ve yaştır. Hurma ile arpa mutedil olur. Demek dengeyi sağlıyor. Diğer yiyecekler buna kıyas olunsun. Yani sofrada da yenileceği zaman yani bu manada yiyeceklerin bir kısmının hafif bir kısmının ağır olması bu manada dengelemiş olur. otuzuncu hadis Enes bin Malik'ten mervidir buyurdu ki Resul-i Ekrem Hazretleri sefle ziyade rağbet ederlerdi. Tirmizi'nin şeyhi olan Abdullah buyurdu ki yani Enes Hazretleri sefil lafzıyla tencerenin yahut içinde yemek yenilen kabın dibinde kalan yiyeceği murad eder. Bu hadis-i şerifte Resul-i Ekrem Hazretlerinin tevazuuna delalet vardır. Hadisin özeti. Hazreti Enes buyurdular ki Resul-i Ekrem Hazretleri tencerenin dibinde kalan yiyeceği severlerdi. Bu hadis-i şeriften istifade edildiğine göre Resul-i Ekrem Hazretlerinin adet-i şerifleri ehil ve iyal ve misafir ve muhtaçları kendilerinden önce tutarlar idi. Ve tencerenin üstünde olanı zikredilenlere verip kendileri tencerenin dibinde kalan yiyeceği yerler idi. Tencerenin dibinde kalan yiyeceği sevmeleri diğerlerini nefs-i şerifleri üzerine yemek yedirmede tercih buyurdukları içindir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala.